Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Muhakkak Rabbimiz Allah'tır diyen. Kâlû rabbunallah. Rabbimiz Allah'tır diyen. Sümmestekâmû. Sonra dosdoğru olan, istikamet üzere olan, işte o kimselerin üzerlerine tetenezzelu aleyhimul melâiketu, melekler, melaiketu, melekler o kimselerin üzerine inerler. Tetenezzelu, inerler. Kimin? Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlar üzerine, istikamet üzere olanların üzerine melekler inerler ve şöyle müjde verirler. Ella tehafu, korkmayın. Ve la tehzenu, ve asla hüzünlenmeyin, üzülmeyin. Ve ebşiru bil cenneti, cennet ile müjdelenin. Leti kuntum tuadun, size vaad olunan cennet ile müjdelenin, sevinin. Bu meleklerin hitabı genel olarak kabul edildiği üzere mümin bir kimsenin ölüm anında onlara gelip müjde vermesi ve onları rahatlatması olarak tefsir edilmiş. Bazı alimler de meleklerin bu sözleri onlara kıyamet gününde o günün dehşetini gördükleri sırada söyleneceğine dair tefsirlerde bulunmuşlardır. Her iki anda da olması kuvvetle muhtemel. Hem ölüm anında hem de kıyametin koptuğu o dehşetli anlarda meleklerin müminlere bu müjdeyi vermesi caizdir. Devam eden ayette gene melekler o müminlere şunu söylüyorlar. Nahnu evliyaukum. Biz sizin velileriniziz. Sizin dostunuzuz.
Fil hayatid dünya ve fil ahireti. Hem bu dünya hayatında hem de ahirette sizin dostlarınızız, velileriniziz. Ve lekum fiha ma teştehi enfusukum ve lekum fiha ma teddeun. Orada, yani cennette sizin için canınızın çektiği her şey bulunacak. Yine orada umduğunuz her şeyi elde edeceksiniz. Ve sonraki ayet nuzulen min gafurun rahim. İşte bu çok bağışlayıcı, gafur ve çok merhametli, rahim olan Allah'tan bir ikram olarak. Amenna ve saddakna. Bugünlerde televizyon açtığımızda, haberleri dinlediğimizde, otobüse bindiğimizde, markete gittiğimizde sürekli duyduğumuz şey ölüm. Oysa ki ölüm bu haberlerden, bu otobüslere binmemizden veya markete gitmemizden önce de etrafımızdaydı. Ve bunlar bittikten sonra da gene etrafımızda olmaya devam edecekler. Kaçınılmayacak olan o sonu hepimiz yaşayacağız. Küllü zaikatül mevt. Küllü nefsün zaikatül mevt. Bütün nefisler, bütün insanlar, bütün herkes o ölümü tadacak. Fakat ölümün Müslümanca olanı var, ölümün kafirce olanı var. Allahu Teala müminlere vaat ediyor, kafirlere ise vaitte bulunuyor. İşte az evvel okumuş olduğum Fussilet suresi içerisindeki ayetler, müminlere ölüm anlarındaki rahatlığı ve müjdeyi bize anlatmakta. İnşallah bizler de onlara talip olarak yaşarsak, biliyoruz ki bir hadisi şerifte nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz. Biz de inşallah iman ettik, Rabbimize iman ettik deyip ondan sonra da istikamet üzere olalım ve inşallah o meleklerin müjdelerine muhatap olan kullardan olalım. Bakınız Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde birçok ayetinde bazı konuları tekrar eder. Bu tekrar etmesi insanın zihninde ve hayatında o şeyin pekişmesi içindir.
Bir, bazı insanlar Kur'an-ı Kerim'in bir kısmını duyar, bazı insanlar da farklı kısmını duyar. Ama Kur'an'daki tekrarlar olduğundan dolayı bir kısmını duyan insan da sanki kalan kısmını duymuş gibidir. Çünkü o konuyu duymadığı halde diğer duyduğu ayetlerde öğrenmiş olacaktır. Allahu Teala müminlerin ölümüyle ilgili ve kafirlerin ölümüyle ilgili olarak gene farklı ayetlerde açıklamalarda bulunuyor bize. Ta ki hayatımızı ona göre tanzim edelim, ölüme de ona göre hazırlıklı olalım. Gene bakın Nahl suresindeki bir ayette melekler arınmış kimselerin canlarını alırken, evet, melekler arınmış kimselerin canlarını alırken ellezine tetevehhahumul melaiketu tayyibine, tetevehhahum, onları onlar vefat vefat ettirirlerken melekler onları onların onları vefat ettirirlerken tetevehhahum, onları canlarını alırlarken meali verilmiş. Arınmış kimseler olarak. Yekulune selamun aleyküm. Onlara selam üzerinize olsun. Esenlik, rahatlık, güven, Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Edhulul cennete bima kuntum ta'melun. Yaptıklarınızın karşılığı olarak girin cennete derler. Evet, müminlerin canlarını alırlarken bu söz söylenir. Demek ki müminin canı güzel ve rahat bir şekilde çıkacaktır. Zaten bu ayetin otuz ikinci ayet, bu ayetin biraz yukarısından itibaren okuduğumuz zaman Allah'tan korkan kimselere Rabbiniz size ne indirdi dendiğinde, Allah'tan korkan kimseler, takva ehline, Allah'tan korkanlara Rabbiniz size ne indirdi denildiğinde iyilik diye karşılık verirler. Rabbimiz bize iyilik indirdi, bize hayır indirdi. Bize dünyada ve ahirette kurtuluş yollarımızı gösteren kitabını indirdi, peygamberini gönderdi. Bu dünyada güzel davrananlara, bu dünyada salih ameller işleyenlere nimet ve güzel akıbet vardır. Ahiret yurdu ise daha iyidir. Allah'tan korkanların yurdu ne güzeldir.
Amenna. Adın cennetleridir girecekleri yer. Oranın altlarından ırmaklar akar. Orada diledikleri şey onlarındır. İşte Allah takva sahiplerini böyle mükafatlandırır. Ve daha sonra da onların az evvel anlatmış olduğum şekliyle canlarının alınma anındaki halleri anlatıldı. Amenna ve saddakna. Rabbim inşallah bize böyle güzel bir ölüm nasip etsin. Gene Kur'an-ı Kerim'de kısaca anlatmak gerekirse Vakıa suresi seksen üç ve devamında da şöyle beyan edilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ama can boğaza gelip dayandığında, işte ölüm anı. Felevlâ izâ belagatil hulkum. Can boğaza gelip dayandığında, tabi can boğaza gelip dayandığında malumunuz bir tabir anlaşılmakta. Can boğaza geldiği an artık ölümün geldiği, işin de bitmek üzere olduğu an. Hepimizin başına geldiği zaman karşılaşacağımız an. Ve entum hi ezin tenzurun. İşte siz o zaman bakar durursunuz. Çaresizce bakar durursunuz. Ve nahnu akrabu ileyhi minkum velakin la tubsirun. Biz ona sizden daha yakınız. Ve nahnu akrabu ileyhi, ona biz daha yakınız. Fakat siz göremezsiniz. Velakin la tubsirun. La tubsirun. Göremezsiniz. Madem ki kimsenin hakimiyeti altında değilmişsiniz. Yani başıboşsunuz, sizin bir ilahınız yok. Siz kendi kendinize yaratıldınız, bu alem kendi kendine meydana geldi. Öldükten sonra da diriltilmeyeceğiz dersiniz. Hiç kimseyi tanımazsınız. Haydi onu geri döndürün. Sözünüzde doğruysanız. وَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَد۪ينٍ. Madem ki kimsenin hakimiyeti altında değilsiniz. Terci'ûneha in kuntum sadıkîn. Hadi sadıklardan iseniz onu geri döndürün. Ruhu çıkacak olan o insanın ruhunu tekrar bedenine geri getirin. Getiremeyiz, getiremezsiniz.
Fe emma in kâne minel mukarrebin. Şimdi o canı boğaza gelip de geri getiremediğiniz insan var ya, o insan yakın olanlardan ise, mukarrebin ise, Allah'a yakın olan ise, mukarrebinlerle alakalı başka ayetler de var. Cennetlerde gördükleri nimetler, dereceleri de anlatılıyor. Onlar başka bir zaman inşallah e, okuruz. Onları inşallah başka zaman paylaşırız. İşte o öl- ölen kişi, geri getiremediğiniz, ruhunu geri getiremeyeceğiniz o kişi mukarrabin ise, Allah'a yakın olan ise ki Rabbim inşallah nasip etsin hepimize. Ferevhun ve reyhanun ve cennatu naim. Ona feravhun, rahatlık, ferahlık, huzur, güzellikler ve reyhanun, tükenmek bilmeyen nimetler, cennetler ve cennatu naim ve nimet dolu cennetler var. Ve emma in kâne min ashabul yemin, eğer o kimse yemin ashabıysa, yani kitabı sağından verilen ise, yine Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde, Vakıa suresinin başında da var, farklı yerlerde de var. Bu bir tabir. Kitabı sağından verilenler hesap gününde kurtuluşa erecek olanlardır. Mümin, muvahhid, Müslüman kimselerdir. Takva ehli olan kimselerdir. Yani sağ ile yazanlar değil yani. Yani bir adam solla da yazabilir ama o da iman ehlidir. Bu sadece bir tabirdir. O anı anlatmak için verilmiş bir ter, anlatımdır. Allahu Teala biz insanlara anlayabileceğimiz şekilde vahyetmiştir. Ve insanlar da onun vahyettiğini anlayabilecek kapasitede yapılardadırlar. O kimse mukarrebin değil ama onun biraz daha alt seviyesinde ama o da iyi yani, o da güzel. Ashab-ı yemin ise feselamun leke min ashabul yemin. Melekler ona selam olsun sana ey ashab-ı yemin derler. Bu selam şeklindeki hitabı duyduğumuz zaman da Allah'ın izniyle kurtuluş erenlerden olacağız. İnşallah Rabbim o selam denilen hitabı duymamızı bizlere nasip etsin.
E peki ve emma in kâne minel mükezzibîne dâllîn, o kimse mükezzibîne dâllîn, yani sapıklıkta olan inkarcılardan, yoldan sapmış inkarcılardan biri ise fenuzulun min hamim, cehennemin kaynar suyu hamim olan e, o sudan, o irinden, o pislikten, o cehennemin en berbat, en iç, e, suyundan, içeceğinden ve tesliyetü cehim ve atılacağı cehennem onu beklemektedir. İnne haza lehuvel hakkul yakin. İşte bu, inne muhakkak bu, haza bu, lehuvel hakkul yakin, gerçeğin ta kendisidir. Amenna ve saddakna. Onlar ahirete kesinle, kesinen, yakinen iman ederler. Biz bunların hepsine yakinen iman ettik. Amenna ve saddakna. Ve son ayet, Vakıa suresinin de son ayeti. Fesebbih bismi rabbikel azim. O azim olan Rabbini, ulu olan Rabbinin ismini tesbih et. Onu müşriklerin nitelendirmesinden beri tut. Amenna ve saddakna. Rabbim inşallah bizi Kur'an-ı Kerim'i okuyan, Kur'an-ı Kerim'i anlayan, ki anlamak kesinlikle zor değildir. Kur'an-ı Kerim anlaşılsın diye indirilmiştir. Yaşansın diye indirilmiştir. Ve Kur'an-ı Kerim'i yaşayan kullarından eylesin. Rabbim hepimizi Müslümanca yaşayan, Müslümanca ölen ve Müslümanca dirilen kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.